Buyurun hanımlar, puanlarınızı yazın tahtalarınıza. Evet, Gökçe Hanım puan verirken çok zorlandı ve duyduğum kadarıyla hiç içim el vermiyor dedi. Anladığım kadarıyla verdiğiniz puanı vermek zorunda kaldınız gibime geliyor.
Yani sadece
Neyse açıklama yapma da buyur çevir puanını. Ben az çok anladım.
bir. Benim puanım 1 Meliha Hanım'a.
Hiç içimden gelmiyor niye dedim peki?
Yani ne olursa olsun emek verdi. Ben bu hafta başlarken kimseye bir vermeyeceğim dedim. Ama bir.
Peki vicdanınız rahat mı?
Ben kimseye vermeyeceğim dedim ama ben hiçbir şeyinizi beğenmedim ki. Hiçbir şey olması gerektiği gibi değildi. Tatlınız öyle, ana yemeğiniz öyle. Ara sıcakta siz bana söylediğiniz her şeyle tezattı mesela. Hani sarımsak vardı, bana göre fazlaydı. Salatanız tuzluydu. Çorbanız arabaşı çorbası değildi. Yani börek pişmemişti. Yaprağı, bana göre yaprak fazla pişmişti dış kısmı. Bana göre o yüzden bir.
Yani yaprak bu kadar emek var. Bu mu karşılığı olması gerekiyor? Ben sizde öyle yapmadım ama. Sizin de yanlışlarınız vardı. Sizin de eksikleriniz vardı ama ben o çerçeveden bakmadım.
Ben bu çerçeveden baktım.
Elinizi vicdanınıza koyun. Eğer akşam yastığa yattığınızda bu puanla rahat edebiliyorsanız helal olsun size.
Evet, kötü başladık. Bir puan geldi. Sultan Hanım buyurun siz çevirin puanlarınızı. Kaç puan verdiniz? Tam karşı Meral'e çevirirsen. Meral'e. Kaç puan verdin?
2.
2 puan geldi. İndirebilirsin. Evet, 2 puan geldi.
Yani bir şey demeyeceğim. Damak zevki demek ki hani bu kadar hoşuna gitmiş.
Peki.
Ben bu kadar beklemiyordum işin açıkçası. Ya da dün vermiş olduğum puanın karşılığını vermiş oldu.
Yok, öyle düşünmedim aslında. Bir verecektim ama gene şey yapmadım. Hiçbir şey beğenmedim çünkü.
1 niye verecektin peki?
Ben de hiçbir şey beğenmedim.
Niye 2 verdin?
Ya emek verdi diye.
Peki Meral Hanım buyurun siz çevirin puanlarınızı.
Benim Meliha puanım 2.
2 puan Meral'den geldi. İndirebilirsin. Meral'e diyeceğim bir şey var mı?
Nerede diyeceğim bir şey yok yani. Demek ki bunu uygun görmüş ama elini vicdanına koysun. Ben menüm benim ağır bir menüydü.
Peki menün ağır bir menü müydü?
Gerçekten uğraştım ben.
Ona yetiştirebilirler miydi 2 saatin içinde mutfakta?
Kesinlikle yetiştiremezdiler. Bakın Kadir Bey, şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet Meral, bu menü yetiştirebilir miydi 2 saatin içinde?
O 2 saat içerisinde böyle bir ağır menüyü ben o önlerine çıkarttıysaydım ufak tefek hepimizde hatalar olur. Onu görmezden gelebilirler. Ama ben hep 3 gün geçti üstüne. Üçünüzden de menüm ağırdı.
En başta bir kere hani o çarşaf böreği gerçekten Kadir Bey de biliyor. Ağır ve zahmetli olan bir şey. Emek isteyen bir şey. Onun karşılığında bir mi olması gerekiyor?
Ama bana diyorsun sen bana.
Peki Gökçe dün Sultan'da.
Sizin de hatanız vardı. Bak sizin de beğenilmedi ama ben o puanı vermedim size.
Ben illaki vardır.
Gerçekten elinizi vicdanınıza koyun.
Sizin benim beğendiğim şeyleriniz vardı ama.
Beğendiğim şeyler vardı. Benim de sizde beğenmediğim şeyler oldu.
Ama bakın yine söylüyorum, aynı şeyi tekrar tekrar etmek zorunda değiliz.
Tamam siz artık tamam sizin geçti. Şimdi Meral Hanım'a gelelim. Meral Hanım yorumunu yaptı. Başka konulara.
Peki Meral'in yorumunu dinleyelim. Buyur Meral'cim. Evet.
Sonra dün mesela yemekten kıl çıktı. Ben ona rağmen 1 puan değil 2 puan verdim. Ben bugün emek harcadım ve yaptığım gerçekten ağır bir menüydü. 2 puan.
Sultan da 2 puan verdi zaten.
Ben de iki verdim. Sana bir vermedim ki zaten.
Gökçe dün Sultan'ın yemeğine 2 puan verdi. Bugünkü yemeğe 1 puan verdi.
Evet, benim yemeğime 1 puan. Demek ki yani vicdan meselesi.
Vicdanım çok rahat.
Peki dün yemekten kıl çıktı. Onu mesela göz ardı ettin. Sultan da teşekkür etti. Ama bugün yaprak sarmasının içi dağılmamasına rağmen sırf yaprağı çok pişmiş diye puan kırdın.
Evet, yaprağı çok pişmişti ve bence içi çok
Bir de
Ona tolerasyon gösterdiğinde bugün yaprağa niye tolerasyon göstermedin?
lezzetli değildi. İçi çok...
ikinci bir olay.
Kadir Bey, içi de çok lezzetli değildi. Ben onda Meliha Hanım'da hiçbir şey beğenmedim. Sultan Hanım'da belli başlı dün beğendiğim şeyleri söyledim mesela. Hani topladığında, hatta açık söylemek gerekirse ben
Kıl çıktı, kıl çıktı. Aslında sen de hiçbir şeyi beğenmedin Gökçe.
neyi?
Sen de hiçbir şeyi beğenmedin.
Hayır, hayır. Bakın özellikle söyledim.
Ve kıl çıkmasına
Tatlının kremasını hepimizin başına gelebilir.
rağmen o puanı.
Ben kıl çıktığında herhangi birinize de çıkmış olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce senin masanın üstünde kocaman saç vardı. Ne diyeceksin ona?
Evet, arada Kadir Bey aldı ve yere attı.
Ama
Ona ne diyeceksin?
Evet.
yemeğin içinden çıkmadı,
Evet.
Ama
tabağın içindeydi.
Bu sizden düşmediği ne
masada vardı sonuçta.
Masada
malum?
Benim saçım kapalı.
Yemek yerken biz çünkü masa örtüsünü koyarken hiçbir şey yoktu.
Kapalı.
Benim saçım kapalı.
Demek ki bu esnada düşmüş. Yanlış mı
Ben de yerden
Sizden düşmüş diye itham
söylüyorum?
düşürürken bir şey yoktu.
edemezsiniz. Benim başım kapalı.
Üstünüzde olabilir, şurada olabilir.
Hayır.
Bu benden de düşmüş olabilir.
şu an kıl tartışmıyoruz zaten. Yani Gökçe dün puan kırmadı, bugün kırdı. Sen ona sinirleniyorsun şu anda.
Evet. Hayır, ben dün puanımı kırdım Kadir Bey. 3 verecektim normalde. Kıl çıktı tabağımdan. Keşke de benden çıkmasaydı. O yüzden 2 verdim Sultan Hanım'a.
Peki Gözde, son puan sende, çevir bakalım.
Benim Melahat abla puanım 2.
Meliha.
Ay özür dilerim.
Meliha ablaya puan 2.
Baştan mı alayım?
Yok, indirebilirsin.
Tamam.
Peki 2 puan geldi. Evet Meliha abla, bugün mutfağa girerken dün mesela Sultan dedi ki ben zaten puanları biliyorum. Kimin ne vereceğini tahmin ediyorum dedi. Sen bugün yemek yaparken bu puanları tahmin ediyor muydun?
Ben işin açıkçası
Yani ara sıcağı yaprak sarmasını, çarşaf böreğini, taratoru yazarken bir alacağım hiç düşünmüş müydün? İki alacağını.
hayır düşünmedim çünkü ağır bir menüydü. Emek var burada fazlasıyla. 3 günün üstüne 4.
Ağır bir menü ama pişmemiş.
gün olarak benim onlardan çok daha fazla ağır bir menüm vardı ve emek verdim.
Önemli olan yapabilmek değil. Önemli olan marifet bize güzel yemek yedirebilmek. Ama sizin çarşaf böreği diye abarttığınız şey pişmemiş ve hamur.
Peki.
Hamur değildi.
Meliha Hanım toplamda 7 puana ulaştı. Ellerine kollarına sağlık tekrardan. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun Kadir.